Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Harris'le yaptığı görüşmede Doğu Akdeniz'le ilgili Türkiye'yi suçlayarak, bölgede Türk provokasyonunun artması nedeniyle istikrarın bozulma riski var, dedi. Yunan Başbakanı Kyriakos Miçotakis ile Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris Almanya'da düzenlenen Münih Güvenlik Konferansı kapsamında görüştü. Yunan gazetesi Kathimerini'nin Yunan hükümet kaynaklarına dayandırdığı haberine göre, Miçotakis, Doğu Akdeniz'deki gelişmeler hakkında Harris'e bilgi verdi. Görüşmede Miçotakis, Doğu Akdeniz'de adaları silahlandırarak ve çeşitli ihlallerde bulunarak gerilimi tırmandıran tarafın Yunanistan olduğu gerçeğini gizleyen Miçotakis, Türkiye'yi suçlayarak, bölgede Türk provokasyonunun artması nedeniyle istikrarın bozulma riskine dikkat çekti ve Amerika Birleşik Devletleri'ne şikayette bulundu. İki ülke arasında savunma alanında daha yakın işbirliği ve Ukrayna meselesi de gündeme geldi. Kyriakis, Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı ile görüşmesine ilişkin sosyal medya hesabı Twitter üzerinden yaptığı açıklamada, Kamala Harris ile harika bir görüş alışverişi yaptık. Yunanistan-Amerika Birleşik Devletleri ilişkisi uzun dostluk ve işbirliği tarihimizin en iyi seviyesinde ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.